Irkçılık veya etnik düşmanlık bu çatışmaların kaynağıdır. Bu ideolojilere inananlar kendi ırklarını veya etnik gruplarını tutkulu bir biçimde savunurlarken diğerlerine karşı kin ve nefret beslerler. Onlara göre ırklar ve uluslar arasındaki farklılıklar bir çatışma ve kıyasıya rekabet nedenidir. Bu ideoloji yakın tarihte Nazi vahşetini doğurmuştur. Naziler sırf ırkçılık adına Yahudi, Slav veya Çingene oldukları için milyonlarca masum insanı korkunç toplu imha yöntemleriyle yok etmiştir. Kuran ahlakında ise ırkçılığa yer yoktur. Kur'an'da bildirildiğine göre Allah farklı kabileleri ve halkları birbirleriyle tanışmaları için yaratmıştır. Üstünlükse insanların mensup olduğu ırka göre değil, Allah'a olan yakınlığına ve ahlakına göredir. Ey insanlar! Gerçekten biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık ve birbirinizle tanışmanız için sizi halklar ve kabileler kıldık. Şüphesiz Allah katında sizin en üstün olanınız, ırk ya da soyca değil, takvaca en ileride olanınızdır. Şüphesiz Allah bilendir, haber alandır. İnsanlar arasındaki farklılıkların bir tanışma, yani kültürel alışveriş nedeni değil de bir çatışma nedeni olarak görülmesi, çağımızın büyük felaketlerinin çıkış noktasıdır. Zaire'de iki kabile arasında yaşanan savaş, yirminci yüzyılda ırklar arasında yaşanan çatışmaların acı bir örneğiydi. bin dokuz yüz doksan yedi yılının ilkbaharında beş büyük ülkeyi Zaire, Ruanda, Uganda, Burundi ve Tanzanya'yı içine alan bir bölgeyi etkileyen bu savaşta iki büyük kabile birbirini katletti. Hutu ve Tutsi kabileleri.
İki kabilenin hesaplaşması çok büyük bir soykırıma sahne oldu. Yarım milyona yakın insan feci şekilde öldürüldü. Öyle ki küçük çocuklar, bebekler bile başka bir kabileden oldukları için öldürüldüler. Göç eden on binlerce kişi ormanlarda açlıkla, sefaletle, salgın hastalıklarla mücadele etti ve çok büyük bir bölümü yaşamını yitirdi. Allah Kur'an'da dinden uzak cahiliye insanlarının bu nefret dolu soy koruyuculuklarına şöyle dikkat çekmiştir. Hani o inkar edenler kendi kalplerinde öfkeli soy koruyuculuğunu, cahiliyenin öfkeli soy koruyuculuğunu kılıp kışkırttıkları zaman hemen Allah elçisinin ve müminlerin üzerine güven ve yatışma duygusunu indirdi ve onları takva sözü üzerinde kararlılıkla ayakta tuttu. Zaten onlar da buna layık ve ehil idiler. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Dünyanın dört bir yanında yaşanan ırkçı akımlar, dinsizliğin karanlık yüzünü ortaya koymaktadır. İnsanlar arasında barışın ve huzurun sağlanması ancak Kuran ahlakının dünya üzerinde yaşanması ve yaşatılmasıyla mümkün olacaktır. Bu filmde sözünü ettiğimiz ahlaki bozukluklar hemen her insanın bildiği sorunlardır. Ancak insanların büyük bir çoğunluğu bu sorunların hiçbirini çözme sorumluluğunu üzerine almaz. Bunların üzerinde düşünme ihtiyacı bile hissetmez. Bir kısım insansa bu sorunları çözmek ister ama başaramaz.
Bu başarısızlığın nedeni çözümün hep yanlış sistem ve inançlarda aranmış olmasıdır. Çözüm şu veya bu sistemin uygulanması değildir. Mesele, insanların dünyaya bakışının değişmesidir. İnsanların bencil ve acımasız değil, fedakar ve merhametli olmasıdır. Çözüm, insanların Allah'ın bizler için seçip beğendiği Kuran ahlakını yaşamasıdır. Çünkü tüm insanları yaratan Allah, onların en rahat edecekleri, refah, huzur ve güven duygusu içinde yaşayacakları ahlaki değerleri de belirlemiş ve bunu insanlara Kur'an'la bildirmiştir. Sakınanlara Rabbiniz ne indirdi dendiğinde, hayır dediler. Bu dünyada güzel davranışlarda bulunanlara güzellik vardır. Ahiret yurduysa daha hayırlıdır. Takva sahiplerinin yurdu ne güzeldir. Kuran ahlakından yüz çeviren, tüm hayatını bencil tutkularını tatmin etmek için geçiren, bunun uğruna diğer insanlara zulmedenlerse gerçekte büyük bir aldanış içindedirler. Allah bu insanlara şöyle öğüt vermektedir. Ey insanlar! Sizin taşkınlığınız ancak kendi aleyhinizedir. Bu, dünya hayatının geçici metaıdır. Sonra dönüşünüz bizedir. Biz de yaptıklarınızı size haber vereceğiz.